üç tane kulübe loot'uyla win almayı başarabilirsen otuz bin like gelecek demişsin. Üçüncü ve son kulübedeyiz arkadaşlar. Buradan da bir tane kanca bulduk. Ne alaka lan? Şu şekilde bir lootumuz oldu. İleride de bir tane bot var. Hemen onu indirip başlayalım abi. Ya şurada adam birini vurdu. Loot'unu almaya gelecek zannettim ama herhalde şuraya bir yere pusmuş olmalı. Kardeşim selamünaleyküm. Sen o kiti dönmeden ben seni bir vurup killini de çekeyim şöyle bir. Kanka sen de var ya çok yanlış zamanda karşıma çıktın ve düştü, bayıldı. Lan bota bak, kilimi çekmeye çalışıyor. Salo kili. Alana düşen arkadaşını kaldırmaya gitti ve kendisi de öldü ya garibim. Kardeşim beni bir salar mısın diyecektim. Onu da vurduk. Çok güzel. Arkadaşları karşımda iki kişiler. Şunu da indirdim. Bir kişi kaldı. O da bana bakıyor da. Baygın. Bir tane silahımı atıyorum ki mermi tek şey silahla bir birleşsin. Oyunun finalinde bir versus dört atıyoruz.